Lütfen iyi olsun. Fırat'a bir şey olursa dayanamam. Ona bir şey olursa yaşayamam.
Beni affetmeyeceksin diye çok korktum biliyor musun?
Onca yıl içime işlemişim ben seni, kalbime. Ben de şaşıyorum kendime. Nasıl oldu diye. Yani gözlerine bakmadığım o kadar yıl. Hiç unutmadım ben seni. Şimdi böyle karşımda dururken, bana böyle bakarken sevgi dolu. Nasıl uzak durabilirim ki senden?
Benim hayatımın en güzel kısmı seninle geçti. Yıllar önce yaşadığımız o şeyler hala capcanlı duruyor içimde. Ama tabii şimdi başka. Beni başka bir büyülüyorsun güzelliğinle. Narin. Çok güzelsin.
Aklım sende. Fırat'a bir şey olmayacak. Sıkılma sakın, tamam mı?
Aklım bende ama sen neredesin? Ev ıssız, kimsesiz.
Neden böyle şeyler yazıyorsun? Yoksa bunları da mı Ali yazıyor?
Yok canım. Bunları bizzat ben yazdım. Çalıştım, azmettim, öğrendim mesaj yazmayı.
Neden yanında olamadığımı biliyorsun Sermet. Can'ı bu halde bırakamazdım.
Sabah o direkt evine gidecek. Gürbüz'le konuştum. Gürbüz gelecek, onu bir güzel terapi yapacak, bir şey kalmayacak. Öğrendim zaten, bir sıkıntısı yokmuş. İki tane hap atmış. Pıt pıt.
Sermet, nikah masasına bırakıp kaçtığım adamı mı kıskanıyorsun sen?
Ne münasebet canım. Ben de öyle kıskançlıkla ilgili bir durum yok. Bende kıskançlık sıfır. Sıfır, sıfır. Benimki öyle insan haklarıyla ilgili bir durum.
Düzelecek.
Her şey düzelecek yani nasıl olacak bilmiyorum ama düzelecek. Hadi sen şimdi yatıyor.
Haber bekliyorum biraderle ilgili. Uyku haram bana. Deniz, biraz konuşsana benimle.
Seninle sabaha kadar konuşacağım.
Millet nasıl kıllandı ama. Yok senin nasıl haberin oldu, yok sen nereden duydun, yok nasıl oldu?
En çok deniz üstünde tatil yapmayı severim. Böyle 5 kat fazla dinlenir insan. Yani bir gün 5 gün gibi geçer denizin üstünde.
Anlaşılan sen şimdi bana durup dururken yat aldıracaksın Deniz Hanım. Var ya Deniz. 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 Deniz.
Ablacığım, senin yüzüne bunları söylemeye cesaretim yok. Ben Zafer'e gidiyorum. Evlenmek için başvuracağız biz bugün. Biliyorum ona güvenmiyorum. Bana çok kızacaksın ama beni de anlamaya çalış ablacığım ne olur. Ben de mutlu olma şansım olsun istiyorum. Bir yuvam, evim, ailem olsun istiyorum. Kim bilir? Belki dünyanın en mutlu yuvasını kurarız biz Zafer'le ha? Belki geçmişi unutturur bana Zafer. Dua et ablacığım bizim için.
Kusura bakma uyandırdım.
Yok ya, sabaha karşı uyuyakalmışım. Geçsene. Ben bir üstümü değiştireyim.
Sermet, merhaba, Fırat'tan bir haber var mı?
Ah, nasılsın Can? İyi uyudun mu?
Fırat'tan bir haber mi var?
Yok. Hala haber yok. Kötü haber gelir herhalde yakında.
Hadi böyle bir zamanda hastanede durulmaz. Gidelim evimize. Kafamızı toplayalım, bir şeyler yapalım değil mi?
Evet, çok iyi olur. Akıl falan kalmadı bizde yani.
Yok ya. Biz seni eve bırakalım Can. Şimdi bu kadar stresin içinde bir de sen uğraşma yani. Biz Irmak'la bakarız başımızın çaresine. Gerek yok.
Yok. Yok, gelsin başımızda dursun baksana. Biz ne yaptığımızı bilemez haldeyiz yani.
Tabii tabii canım. Ben sizi bu halde yalnız bırakmayayım. Hem ben iyiyim.
Neyse ben doktorla konuşayım, çıkış işlemlerini halledeyim.
Deniz, yani seni germek istemiyorum ama sen neredeydin? Yani çıkıp gittikten sonra nereye gittin?
Ben bir otele gittim. Böyle akşam oturuyordum. Senden mesaj geldi. Sonra ben panikledim işte, herkes aradı. Can, çok özür dilerim. Ben seni öyle bırakıp gitmek istemezdim gerçekten. Ama ne yaptığımı hiç bilmiyordum. Özür dilerim.
Deniz, ben sana o iyi dilek mesajını atarken gerçekten samimiydim. Bak, ben seni senden vazgeçebilecek kadar çok seviyorum. Mutsuz olmanı da istemiyorum. Yani evlenmek istemiyorsan belki de kaçarak en iyisini yaptın.
Kendimden nefret ediyorum böyle konuşunca. Ay böyle konuşma, her şey daha da zor oluyor ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.